Herkese merhaba. Yıllardan beri yaptığım, e, şekerpareyi hiç tarifimi değiştirmeden en az yirmi senedir aynı malzemelerle aynı şekilde yaparım ve her seferinde tutar. Malzemeleri hemen söylüyorum. üç bardak un, gerekirse yarım bardak ilave edin. bir bardak irmik, bir yumurtanın sarısı üzerine, akı içine, bir çay bardağı pudra şekeri. Normal toz şeker koymuyorum. Çünkü toz şeker piştiği zaman, e, kurabiyeler yayılıyor. bir çay bardağı pudra şekeri koyuyorum. bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. E, bir yemek kaşığı sirke, bir tane kabartma tozu. Bu şekilde hazırlayıp üzerine isterseniz çatalla, isterseniz benim yaptığım gibi hamur kesiciyle çizikler atabilirsiniz. Yumurta sarısını da üzerine sürdükten sonra ısınan fırına attım. Ne kadar kızarırsa görüntü olarak da o, o kadar güzel olur ve çok lezzetli olur. Şerbetini soğuk yapıyorum. dörde dört. dört su bardağı su, dört su bardağı şekeri ve biraz çeyrek limonla birlikte kaynattıktan sonra buz gibi olan şerbeti fırından çıkardığım tatlının üzerine bu şekilde döküyorum. Bir gece dinlenirse ertesi güne çok daha lezzetli olur. Umarım denersiniz. Şimdiden afiyet olsun.